Milliyet, milliyetçilik lafı kullanılmamıştır. Hep ulus. Ulus, ulus. Amerikan ulusu dediğimiz zaman bir ırksal bir şey olmuyor.
Tabii.
Yani orada İspanyolu da var, zencisi de, Kızılderilisi de, şuyu da, buyu da, bilmem neyi de var. İşte Türk ulusu dediğimiz zaman burada yaşayan e, bu coğrafyanın kültürüne e, uymuş, e, kaderi paylaşmış, bu coğrafyanın kaderini paylaşmış, iç içe girmiş insanlardan oluşan bir toplum.
İç içe girmiş, giriftleşmiş.
Atatürk bunu için uğraştı. Ama sonra ne oldu? Siyasetçiler en kolay, en siyasetçi için en kolay alet, unsur nedir biliyor musunuz?
Taraf olmak.
Etnik kimliği kullanmak, hassas değerleri kullanmak. Kısaca hassas değerleri kullanarak siyaset yapmak lazım.
Evet.
Yani dağarcığı boş olan, boş olan insanlar bunu kullanırlar.
Ötekileştirerek en kolay yöntem. Tabii ötekileştirerek çok rahat bir siyaset yapılabilir.
Tabii ki, tabii ki. Halbuki ya şimdi bakın ben size söyleyeyim, siyasete de girelim tabii ki. Şimdi DEM Partisi diyoruz artık, DEM oldu. Artık bunu ben e, görüşüyorum. Yani ben bütün parti tabanlarıyla, herkesle ben görüşüyorum.
Öyle de olmak lazım tabii. Yaşam bulmuş sonuçta.
Demlerle de, AK Partililerle de, e, M H P'lilerle de, C H P'lilerle de taban çok farklı düşünüyor. Çok farklı düşünüyor. Artık diyor ki Demler, ya artık yeter diyorlar. Biz bu şiddet, e, itiraz, kavga, gerginlik şeyiyle bir şey elde edeme, edemiyoruz. Hem kendimiz kaybediyoruz hem Türkiye kaybediyor. Artık biz farklı şeyler söylememiz lazım. Biz de Türkiye'nin ekonomisini, Türkiye'nin sosyal düzenini, tüm Türkiye'de yaşayan halk için e, bazı söylemler ortaya koymamız lazım. Elimizi taşın altına sokmamız lazım. Aynı şekilde M H P'liler de diyor yeter artık diyor. Yani düşmanlık yaparak, düşmanlık söylemleriyle bir yere gelemiyoruz. Bakın M H P nasıl eridi.
Aslında halkın talebi her zaman e, merkezden yana, yani Atatürk'ün bahsettiği değerlerden yana.
Tabii ki. E, tabii ki. Yani şimdi C H P'si de öyle, AK Partisi de öyle. Şimdi C H P'nin, e, şimdi biz AK Parti'ye hep kızıyoruz değil mi? Hep AK Parti yirmi yıldır, yirmi yıldır yönetiyor bizi.
Yani hepsine kızılıyor artık. <laughs>
Arkadaş yirmi yıldır da muhalefet var. Türkiye'de iktidar sorunu mu var, muhalefet sorunu mu var? Hadi bakayım yanıt ver.
Yani şahsi görüş belirtmek istemem ama Nutuk'a göre seksen beşten beri bir dejenerasyon yaşanıyor. <laughs> Ben Nutuk'tan yanayım.
İşte muhalefet sorunu var. Yani koruyamıyor şimdi. C H P'nin nutku koruması lazım. İnsanlara bunu tabii ki, tabii ki ya ama tüzüğüne karşı, şeye karşı e, şey davranmıyor, hassas davranmıyor.
Keza tüzüğü çok barizdir yani, hani C H P'nin tüzüğü.
Onun için yani Türkiye'de ben iktidar sorunu görmüyorum, muhalefet sorunu var.
C H P biraz tüzük mü, tüzük mü çalışması gerekiyor biraz iktidarın?
Muhalefetsizlik sorunu var. İşte onlar da şimdi Türkiye'de bir siyasi şey var, yöntem var. Etrafına rantçıları topla, o rantçılar tabanı yönlendirsin. Bir avuç şey biz işin başında olalım, küçük olalım, olsun bizim olsun mantığıyla hareket ediliyor. Yani çok yönlü düşünmek lazım.
Aslında seçim e, yasaları da e, seçimin kendi geldiği, yani gerçeklik realitesi içerisinde e, seçimin kendi yasalarını da çok e, irdelemek lazım. Yani seçim yasası aslında büyük bir problem. E, belki bugünü yaratan seçim yasasının e, ve defaten e, birçok siyasinin, birçok uzmanın söylemesine rağmen e, seçim yasasının mutlaka değiştirilmesi gerekiyor demesine rağmen seçim yasalarının bir türlü halkın değerlerine, halkın istediği gerçekliğe ulaşmamış olması. Siz aynı zamanda Ticaret Odası Başkanlığı da yaptınız. Hiç e, şundan bahsedebilir miyiz ki Mersin çok kozmopolit bir yerdir ve biz hani bizler çok kültürlü yapılar içerisinde yetiştik. Yani ben de Mersinliyim e, ve gerçekten herkesin yaşam bulduğunu ben bizzat gözlerimle görmüş, yaşamış da bir insanım aynı zamanda. Kimsenin toprak sahibi olmasıyla ilgili herhangi bir sorun yaşamadığı gibi e, çok daha e, neşeli, güzel e, kültürünü yaşayabilen, birbirlerinin içerisinde girift olmuş e, detaylar da oldu. Ticaret yaparken de, yani ticaret odası başkanlığı yaparken de ticarette bir ayrışma ya da e, şu etnik kökenine göre, şu düşüncesine göre, kara kaşına, kara gözüne göre, yani Mersin için en azından e, kendi bölgeniz için söyleyeceğim. Hiç buna benzer bir ayrımcılığa maruz kalan bir e, halk e, kara denk geldiniz mi ya da böyle bir şey oldu mu?
Evet. E, tabii benim e, <clears throat> yapım e, farklıdır. E, herkes bilir bunu. Ben e, oda odanın e, başına geçtiğimde iki bin on sekiz yılıydı. Ondan önce bir yönetim kurullarında görev yaptım. E, meclis üyelikleri yaptım. Hep baktım, inceledim. Ben iyi bir gözlemciyimdir. E, gözlemlerken de ne yapacağımı, o hatalı tutumu, yanlış tutumu, farklı tutumu değiştirmek için neler yapmam gerektiğini de planlarım.
Çözüm odaklı.
Çözüm odaklı. İşte ben e, belediye şey Allah söyletiyor belediye başkanlığı.
Hadi inşallah. <laughs>
<laughs> Yok ya. Şimdi oda başkanı olduğumda hemen kolları sıvadım. Şimdi seçim oluyor. Seçimi kazandığım aşağı yukarı belli oldu. Beni hemen aşağı çağırdılar. Kameralara bir şeyler söyler misiniz diye.
Uzattılar mikrofonu. Projeleriniz nelerdir? Dedim ki bakın arkadaşlar, tabii ki projelerimiz var ama yol, köprü yapmayacağız. Benim en büyük projem bu dönem Mersin'in, Mersin'de birliği sağlayıp Mersin'in gücünü ortaya çıkartmak. Eksik olan bu Mersin'de.
Parlatmak.
Herkes birbiriyle şey, yani o şey var. Etnik köken ayrı bir grup, işte Kürtler ayrı bir grup, Aleviler ayrı bir grup, Araplar ayrı bir grup falan.
Senci benci.
Sonra herkes pazarlıklar yapıyor falan filan. Menfaatler bir araya gelince işte Kürtlerle M H P'liler birleşebiliyor. Alevilerle aşırı dindarlar birleşebiliyor. Bunları hep gördük ama ben öyle bir politika izledim, öyle bir tutum izledim ki bu ama doğal olarak yani benim yapım öyle oldu. Herkesi kaynaştırdım. Hep bir arada olduk. Yani bu ayrıştırıcılığı gidermeye çalıştım. Başarılı da olduğumu zannediyorum ama Türkiye'de seçim işin içine girdiği zaman tekrar hortluyor bu düşünceler.
Değil mi? Tekrar siyasetin desteklediği, pompaladığı belki de.
Tekrardan, tekrar işte baktık. Yani bu sefer yani e, bir türlü silip atamıyoruz bunu.
Aslında ticarette de, yani iş adamlarımızın da e, ekonomi politikalarında veya tarım politikalarında veya e, memleketin işini, işçisini, e, gücünü nasıl kullanacağı konusunda da aslında Kemalizmi ya da e, bugünün ismiyle Kemalizm, ki inanıyorum ki ileride bunun çok çok daha üstünde bir gerçeklik olduğunu herkes anlayacaktır. Hep diyoruz bir gün, bir gün herkes Atatürk'ü anlayacak diye.
Birçok izmi içinde barındıran sistemdir Atatürkçü düşünce.
<laughs> Kesinlikle. Yaslanmaması gerektiğini, bir konunun üstünden olmaması gerektiğini, aslında iş adamlarımızın, öğrencilerimizin ayrıca, yani Nutuk ayrı ayrı e, bestelenmeli mi diye düşünüyorum.
Tabii.
Yani <laughs> işçisine ayrı bestelenmeli, öğrencisine ayrı bestelenmeli, e, ev hanımına, evli bir çifte ayrı bestelenmeli, bir çocuğa ayrı bestelenmeli. Yani çünkü Nutuk anladığımız kadarıyla seksen beş yıldır, ben yirmi üç yıldır Nutuk çalışan bir insanım. Hala çalışsam bir otuz yıl daha çalışırım Nutuk'u. Ama ben e, şunu mu çok e, anlatamadık biz acaba? Bir hikaye kitabı mı gibi oldu? Nutuk hani hep derler hesap verme. Yanlış mı anlaşıldı?
Şimdi nasıl oldu biliyor musun?
E, estağfurullah.
Lafını kestim. Şimdi aşağı yukarı herkesin evinde Kur'an-ı Kerim vardır. Onu böyle yüksek bir yere koyarlar, orada durur. Kimse içini açıp okumaz. Okumaz. Ee, Nutuk da o duruma gelmiş. Herkes de var. Aşağı, ama kimlerde var? Ee, Atatürk'e inanan, Atatürkçü düşünce tarzına sahip insanlar da var.
Biz biraz siyasalcıların elinde kaldı. <laughs>
Orada onlarda da öyle. Ya masasında durur ya kitaplığında durur. Ben hep şunu söyledim. Ee, belki siz yaparsınız medyacı, televizyoncu olunca. Dedim ki bu e, AK Parti'nin yeni gündeme geldiği zamanlarda falan dedim artık Kur'an-ı Kerim'in bütün insanlar tarafından öğrenilmesi lazım. Televizyon programları olacak. Günde bir saat, iki saat uzman ama tarafsız uzman, öyle şey değil, hurafelere falan inanan insanlar değil. Kur'an-ı Kerim açılacak. Bir iki tane uzman satır satır, sayfa sayfa, ayet ayet okuyacak. Açıklamalarını yapacak, halk dinleyecek. Her, ortada, her yerde herkes öğrenecek. Bilmediğin bir şeyi kavrayamazsın.
Kavrayamazsın. Kavrayınca da yaşam bulmaz.
Kavrayamazsın. Ben şimdi bir arkadaş var. E, sürekli şey yapıyor benimle. E, din konusunda tartışmaya giriyor. Söyledikleri her şey hurafe. Ya dedim arkadaş, sen dedim Kur'an-ı Kerim'i açıp okudun mu? Ya da bu, bu söylediklerini Kur'an-ı Kerim'den mi okudun? Yok, ben hiç Kur'an-ı Kerim okumadım. Peki nereden biliyorsun? Ya sağdan soldan işte insanlar söylüyor. Ya dedim arkadaş hiç konuşma dedim ya. İşte nutuk da böyledir. Yani nutu, nutu okuyacaksın, anlayacaksın. Ya da okuyamıyorsak bunu birileri görev edinecek. Hem Kur'an-ı Kerim'i hem nutuğu hem de daha farklı şey işte felsefe. Bakın felsefe bizim eskiden bilmiyorum şimdi var mı?
Çok önemli.
Lisede felsefe, mantık, sosyoloji dersleri okuyorduk.
Benim dönemime kadar vardı.
Ee, ya felsefe bilmeyen bir insan kafasını farklı yönlere çalıştıramaz.
Zaten zannedersem siyasetin de felsefesinin yapılmadığı gerçeklikten çıkıyoruz bu, bu şekilde.
Tabii. Tabii ki, tabii ki.
Yani işte ezber bu noktaya geliyor.
Yani şimdi siyaset ne duruma geldi biliyor musunuz? Şimdi e, köşelerde kimler varsa onların güdümünde e, kurgulanıyor.
Tarikatlar gibi.
Tarikatlar gibi. Yani şimdi ben hiç diyorum yani AK Parti'ye kızmayalım. Ya da cemaatlere, tarikatlara kızmayalım. Ona buna kızmayalım. Hepsi de işte hepsinin içinde şey olmuş. Köşeleri ele geçirmişler. Onlar kimi istiyorlarsa onları seçiyor. Şimdi oy verirken biz kendi istediğimize mi oy veriyoruz? Bizim önümüze koyuyorlar. Al buna oy ver. Ya diyorsun bu işte bizim şey işte partili değil bilmem falan.
Atama usulü.
Ya olsun diyorsun. Sen diyor partimiz için ver oy. Partimiz için oy ver. Bu seferlik parti için. Her seferinde aynı bu şey. Partimiz için oy verelim. Bak buna oy vermezsek bunlar gelir ha. Her iki tarafta böyle. Bak işte diyor ki bizim adayımıza oy vermezsen bu C H P'liler gelir, dinsizler gelir.
Değil mi?
P K K'lılarla işbirliği yapmışlar gelir. Öbürleri diyor ki bak diyor C H P'ye oy vermezsen diyor bunlar işte bak işte şeriat getirecek, bilmem ne getirecek, şu getirecek. M H P'liler diyor ki bunlar gelecek, Demliler diyor ki bunlar gelecek. Yani akıl tutulması var ya. Kimse demiyor ki ya bu adam kim, ne iş yapıyor, neler yapmış. Bunu niye aday gösterdiniz?
Aslında biraz da şöyle değil miydi Ayhan Bey? Şimdi halk bu kadar da siyasetin içerisinde olmamalıydı. Şimdi halk dediğinin çoluğu var, çocuğu var. Belki de siyaset yapmak isteyen tabii ki okur, siyasetini yapar değil mi? Şimdi mühendislik okumuş. Canı zaten siyaset yapmak istese gider siyasi bilimler okur.
Tabii ki.
Ya da <laughs> canı başbakanlık yapmak istese o da gider matematik okumaz.
Siz herhalde şey okudunuz değil mi? Siyaset ya.
Siyaset bilimi. <laughs> Şimdi siyaset bilimini daha önceki bir başkanlık şey, başbakanlık sisteminde isim vermeyeyim, siz daha iyi bilirsiniz.
<laughs>
Normalde benim biraz daha üniversite yıllarıma denk geldiği için söylüyorum. Siyaseti siyasetçiler yapsın demişti. Zaten hmm. olay bambaşka bir noktaya geldi ama yapamadık yine. E, ama siyaseti siyasetçiler yapsın ilkesinde bilimsel olarak siyaseti anlayan, e, siyaset bilimini çalışan, aynı zamanda nutuk bilmeden siyaset yapmaması gerektiği konusunda bir liyakatla ortaya çıkmış bir gerçeklik, bir meclis mi çok daha şık veya güven oyu verebilen, e, güven sağlayabilen bir gerçeklik olurdu? Yoksa hani biz seni tanıyorum, ötekini tanıyorum, ben tarih biliyorum, ben coğrafya biliyorum, bu e, memleketin sosyolojik yapısını biliyorum, siyaset yapabilirim, ben buraya hakimim, siyaset yapabilirim mi? Yoksa ben siyasete hakimim, dünya literatürüne hakimim, ekonomi politikalarına hakimim ve nutuğa hakimim diyen bir kitlesel hareket olmalıydı.
Ve bu bilgimi toplum için ben kullanırım diyen insanlar lazım. Şimdi e, her tarafta Türkiye'nin her yerinde adaylar, aday adayları, adaylar. Diyorlar ki ha şu ilçenin şeyi kim? Başkanı, ya o bilmem işte hangi partinin genel başkanının e, çok yakın bir akrabası varmış. O da onun çok yakınıymış. O gitmiş onu oraya aday yaptırmış. Efendim şimdi meclis üyelikleri var. Pazarlık yapılıyor diyorlar. İşte e, belediye başkanının kampanyasına şu kadar para verirse ilk birinci sıra işte bilmem kaç milyon lira, ikinci sıra bilmem Büyükşehir Meclisi'ne girebilecek e, sıralarda ya böyle şeyler konuşuluyor. Kimse demiyor ki ya diyor işte ya bu Simge Hanım bakın e, siyaset okumuş, siyaset okumuş, e, Medya danışmanlık yapmış birçok şirkete, medyacılık yapıyor.
Başarısız, evet.
E, topluma verebileceği bir şeyler var. Bunu biz aday yapalım demiyor. Ne oluyor? Sen e, yoyuluyorsun. Bütün insanlar yoyuluyor. Siyaset yoyuyor insanları. Yani işe işe yarayacak olan insanları yoyuyor.
Ve yoruyordu aynı zamanda.
Ve de yoruyor tabii ki. Yani e, şimdi ben tabii bir şey de yapıyorum şu anda. Gazete yazarlığı da yazıyorum.
Köşe yazarlığınız da vardı, evet.
Ha ben kendimi bir köşeye atıp beni çok uygunsuz, e, ahlaksız bir şekilde rant grupları Ticaret Sanayi Odası'nın başından indirdiler. Ben bunu söylemekte hiçbir şey görmüyorum. E, beis görmüyorum. Zannettiler ki ben Mersin'in gündeminden düşeceğim. Hayır. Ben bilgimi, deneyimlerimi bu kent için zorla da vereceğim arkadaş. Zorla.
İşte engellenemez, engellenememezlik, doğru mu?
Engellenemez. Tabii tabii. Yani beni Mersin gündeminden düşüremezsiniz. Ben zorla şey yapacağım.
Aslında liyakatli ve gerçek olan zaten düşmemeli ki bildiğimiz kadarıyla doğru hakikate gebedir.
Tabii ki. Tabii.
Hakikate aşıktır derler.
Ha şimdi diyorlar ki oh bunu düşürdük biz istediğimiz gibi ihaleleri mihaleleri şunları bunları şey yapıyoruz. Şimdi o kadar çok şeyler var ki e, ben düşünüyorum, araştırıyorum, şey yapıyorum, beni Ticaret ve Sanayi Odası'nın başından beni niye indirdiler? E, o kadar çok şey var ki yani e, taş ocakları bilmem neler, şimdi limanın genişleme işi var, orada bir sürü işler var, şunlar var, bunlar var.
Karmaşanın, kaosun.
Yani ben oranın başında kalsaydım, odanın başında kalsaydım bu rantları bu kadar kolay üç beş kişi şey yapamayacaktı. Yani bu hale gelmiş siyasetçi.
Yani aslında biraz liyakat engellendi demek istiyorsunuz galiba.
Engelli. Tabii ki, tabii ki.
Tabii bu da Atatürk'ün bahsettiği en önemli değerlerden bir tanesi. Doğru olduğunuz şey, liyakatlı olduğunuz gerçek ve uzman olduğunuz alanlarda iş yapınız gerçekliği vardı ve zannedersem biz birçok kurumun başına gelen, birçok siyasal iradenin başına gelen başarı, kimliklerin başarı hikayelerini hiç önemsemedik.
Evet.
Sadece bizden mi değil mi, senden mi değil mi kelimelerine bakarak
Tabii tabii tabii. Bu adam bana benim lafımı dinlemez. Bu benim lafımı dinler.
gibi biraz biat kültürü oldu gerçeklik. Evet.
Hep bütün partilerde böyle. Bütün partilerde. Ben bir aday adaylık sürecim de geçti benim büyükşehir için. Ben özellikle son gün son dakikada yarım saat kala aday adayı oldum. Ki göreyim ne oluyor, ee, insanlara anlatabileyim. Şimdi belki e, birilerinin şeyine çomak sokmak, sokarım, onun için şey yapmıyorum, anlat, konuşmuyorum, etmiyorum ama içim yanıyor ya. O gördüm o rezaletleri her partide böyle, her partide. O çünkü siyasetin işine girdiğiniz zaman sadece siz İçinde olduğunuz parti değil. Diğer partilerden de size çok şeyler geliyor. Bilgiler, şeyler geliyor. O kadar çok bilgiler.
Değil mi? Taraf ve bertaraf olduğu zaman herkes birbirinden bir şeyler sakladığı gerçekliği ortaya koyuyor.
<laughs> Tabii tabii. O kızıyor, diyor ki bu, bunlar diyor beni aday yap, yapmadı, öbürünü yaptılar. Bak diyor abi diyor böyle böyle oldu, şöyle şöyle oldu, genel merkezde böyle oldu, şu milletvekili gitti bunu yaptı.
Siz de zamanında niye o tarafa söylemediniz dediniz galiba.
<laughs>
<laughs> Son beş dakikamıza girmişken e, biraz da e, yerel siyaseti nasıl görüyorsunuz? E, yakın çok şu anda e, Mersin'de bütün Türkiye'nin gündemi e, tabii ki yerel siyaset ama e, tabii konumuz bölgemiz Mersin olduğu için yerel siyasette önümüzdeki süreci e, son elli günü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi ben dedim ya gazete köşe yazarlığı yazıyorum. Ee, sanıyorum iki hafta önceki yazımda siyasetin ve siyasetçinin kırklanması lazım.
<laughs> Güzelmiş.
Kırklanması lazım. Gerçekten kırklanması lazım. Ee, hani Ecevit'in bir lafı var, e, sloganı var. Düzen değişmeli. Bu düzen değişmeli. Ee, hakikaten değişmeli. Ee, siyas siyasete liyakat e, gelmeli. Şimdi o seçilir, bu seçilir e, demeyeceğim. E, görüyoruz. Ortada şimdi şu anda Büyükşehir için iki tane görünen aday var. Biri C H P'nin e, adayı Vahap Seçer. Diğeri de M H P'nin e, Cumhur İttifakı'nın e, adayı Serdar Soydan. E, Cumhur İttifakı o ittifakını gerçekleştirmiş. Yani iki tane temel parti, AK Parti ve e, M H P ittifakın ayrılmaz ortağı diyelim. Daha C H P'de e, sular durulmuyor. Bu altılı masanın dağılmasından sonra
Zannedersem son günde yirmi Şubat herhalde yirmi Şubat'a kadar sarkacakmış gibi görünüyor.
evet, evet. E, bir türlü şey yapamıyorlar. Ama ben diyorum ki e, cesaret. E, şimdi Allah var, Vahap Seçer halkı e, gönlünde bir yer etti çalışmaları anlamında. E, biraz cesaret, hiç pazarlıklara girmeden kendi ekibiyle kazanabilir, e,
Gibi düşünüyorsun.
yani kazanabilir gibi görünüyor. Ama tabii öbür taraftan da M H P'nin Cumhur İttifakı'nın adayı Serdar Soydan çok genç, dinamik ve hakikaten iyi bir aile terbiyesi almış. Ee, ben de iki, iki adayı da yakinen tanıyorum. Ee, Serdar Soydan e, geçen e, basın toplantısı yaptı, bir lansman yaptı. Oraya ben e, gitmedim. Tabii ben şu anda C H P'li görünüyorum. E, yani bir gazeteci olarak aslında ben gidebilirdim oraya ama şimdi
Tabii gazetecinin de tarafsız olması gerekir gerçekten.
işte ben giderim, ben tarafsızım yani. Ben hala ben tarafsız davranabiliyorum. Ama beni orada görenler farklı düşünebilir diye e, gitmedim ben e, o toplantıya.
Ee, iyi projelerle, ayağı yere sağlam basan projelerle e, gelirse onun da şansı artar, yükselir e, diye tahmin ediyorum. Şöyle yapması lazım. E, Mersin'in bekleyen, bir türlü yapılmayan yatırımları var. E şimdi Cumhur İttifakı'nın ortağı olarak onun garantisini vermesi lazım. Biz seçildiğimiz takdirde Mersin'de yapılmayan yatırımları bir an önce yapacağız. Devletin, hükümetin bütün imkanlarını Mersin'e yığacağız. Efendim havalimanını açacağız, çalışacağız. Ee, eksiği gediği olmadan. Efendim Mersin Ana Konteyner Limanı'nı hemen inşaatına başlatacağız gibi. Efendim Taşucu da tabii ki Taşucu oturuyor.
Tarım politikaları çok önemli. Yani
Mersin'in belli başlı şeyleri var.
evet.
Bunları çok büyük bir avantajı var aslında.
Turizm o, oldu mu olası yok.
Tabii ki çok büyük bir avantajı var. Hükümet ya. Aslında Serdar Soydan'ın çok büyük bir avantajı var. Bunları işte halka anlatabilmeleri lazım. Ama öbür taraftan da e, Vahap Bey de sürekli çalışıyor, hiç durmuyor. Her tarafı asfaltlar dökülüyor. E, sosyal belediyeciliği çok iyi kullandı. Bu sosyal belediyeciliği Türkiye'ye AK Parti getirdi. Ama e, C H P'nin e, İstanbul, Ankara gibi, Mersin gibi belediyeleri hakikaten bu sosyal belediyeciliği çok iyi e, kullanıyorlar. Ama iyi bir yarış olacak diye tahmin ediyorum. İyi bir yarış olacak.
Tabii ticaret.
Benim kafamda çok şeyler var ama şimdi ben bir gazeteci olarak tarafsız olmam lazım.
Tabii tabii.
Ee, tabii ki.
Zaten biz e, genelde e, halkın kendi e, nabzını tutmakla alakalı ama e, zannedersem e, Mersinler de yine e, tekrar e, genel anlamda Türkiye'nin gündeminde olduğu gibi e, tabii herkes bir noktada biraz buruk e, girdi. Genel seçimlerin burukluğu, e, kimi zaman da e, biraz da yerel seçim dediğimizde partisiz bir bakış açısı da olması gerekiyor. Çünkü e, biliyorsunuz e, yerel seçimlerde baktığınız zaman adaya e, odaklanılması gerekiyor ve adayın kendi kimliğinin içine, yani şehrin kendi kimliğinin içerisinden, e, kendi yaşanmışlığının içinden çıkması gereken de bir gerçeklik var. Bir de belediyeciliği ben çok da şey görürüm. Halkın kendi kurumu belediye. Yani belediye dediğiniz zaman işte herkes tırnak içerisinde bir bakanlık gibi, bir valilik gibi görüp yani dokunulmazlık elde etmiş bir kurum olarak değerlendiriyor ki halkın kendi kurumudur. Yani halk kendi içeride var olduğu, kendi yaşamını var ettiği, tabii ki Atatürk'ün yine Kemalizmin içerisinde özellikle bastıra bastıra söylediğimiz e, devletin karma ekonomi politikasında devletin halktan, e, halkın ürettiklerinden e, ekonomiyi yarattığı, yani aldığı ve halka da aynı zamanda geri bildirimini verdi, parasını halka ödediği bir gerçeklikle yapıldı. Karma ekonomide biraz da son noktaydı belediye. Yani halkın dayandığı ya da halkla el ele verilen bir son noktaydı ve halkın da devlete ulaştığı ilk noktaydı.
Evet.
Zannedersem bu da kaçırıldı.
Kaçırıldı.
Aslında gerçek belediyeciliğin e, devletin halka ulaştığı son nokta, halkın devlete ulaştığı ilk nokta olduğu ve aynı zamanda kendi kurumunun olduğu gerçeğinden çıktık biz diye düşünüyorum. E, o da sanki böyle dokunulmaz bir e, hal aldı, kurum hali aldı. İçeriye girerken e, insanlar şöyle bir şey, sanki bana ait değilmiş gerçeği, kendine ait hissedemiyor artık kurumu. Zannedersem bu bağ da koptu. E, ve gerçek anlamda bir belediye reisi seçmek e, meselesinden de insanlar koptu. Ne seçtiğini de çok bildiğini düşünmüyorum.
Hmm. Doğrusu o çok doğru.
Hem genel seçimde ne seçtiğimizi bilmiyoruz, hem de yerel seçimde neyi neden seçtiğimizi, belki de neyi neden seçmemiz gerektiğini unuttuk.
Evet.
Belki de bunları hatırlamamız gerekiyor. Belki de Nutuk'u bu yüzden biraz çalışmamız gerekiyor. Yine seksen beş yılın bir dejenerasyonundan bir rejenerasyon çıkarabiliriz gibi geliyor. Belki bugün ilk adımları olur. Belki bizim farkındalığımızın bin dokuz yüz yirmi üçlerde olan kıyamın, uyanışın belki, belki bu sonucuydu. Yani o taraflardan gelen bir gerçekliğin artık arınması gereken, biraz önce de siz söylemiştiniz, kırklanması gerekiyor, arınması gerekiyor diye.
Evet.
Belki kırklandığımız bir döneme girmişizdir. Tabii ki bu e, bizlerin e, biraz siyaseti anlamamız, e, neyi seçmemiz gerektiğini anlamamızla alakalı bir konuydu. Aslında kim olduğumuzu hatırlamamız gerekiyor. Halkın egemenliğini hatırlamamız gerekiyor. Hür iradeyi hatırlamamız gerekiyor. Hürriyeti ve özgürlüğü çalışmamız gerekiyor. Tabii ki özgürlüğü böyle tırnak içerisinde e, çok böyle kapalı kapılar ardında e, belli bir sınıfa <laughs> yazlanmış bir değer olarak kaldı. Ama gerçekten bu halk özgürlüğü yaşadı, yaşayan da bir gerçek ve var eden bir gerçeklikle başladı bu hayata. Ve bence bundan sonraki münhasır medeniyetlere taşıyan yine ve ve hali hazırda yine halkın içinden geçecektir. Ben kendi milletimize büyük bir umutla, büyük bir liyakatla, hem bağlılıkla hem de aynı zamanda büyük bir inançla bu gerçekliğin gençlerimizden bu bayrağı alarak devam edeceğine inanıyorum ve çocuklarımız da çok güzel yetişeceğine inanıyorum. Ee, umutsuzluğa düştüğünüzde lütfen ister kendi çocuğunuzun gözlerine, isterseniz de bir çocuğun gözlerine yumuşak ve güzel bir beslemeyle, sevgiyle bir bakın. Umudu orada gerçek anlamda göreceksiniz. Eğer devam edemiyorsanız lütfen kendi çocuğunuzun gözlerinde nereye gideceğinize dikkat ederek, odaklanarak bakabilirsiniz. Nutuk'la kalın. Bu akşam sizlerle olduk. Çok teşekkür ediyorum Ayhan Bey.
Rica ederim. Rica ederim.
Bizlerle oldunuz. Bu güzel sohbeti, Kemalizmi naif, güzel, kendi hak ettiği gerçekliğiyle biraz anlatmaya çalıştık. Bundan sonraki konularda da Ee, biraz azınlıklara değineceğiz. Bundan sonraki konularda bin dokuz yüz otuz sekizlere gideceğiz. Ee, başlangıç ve merkez ne demekti? Nutuk bize ne dedi? Ne öğrenmemiz gerekiyor? Yolculuğumuz nereden nereye gidiyor? Haftaya görüşmek üzere. Esenlikle kalın.